Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten bil lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Aziz ve muhterem kardeşlerim, anlatacaklarıma başlamadan önce sizleri selamların en kıymetlisi ve en kudretlisi olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İçinde bulunduğumuz başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayınızı da Rabbimden hayırlara, kılma, hayırlara vesile kılması için niyazda bulunuyorum. Bu videomu bilmeyen küçük kardeşlerime öğretmek amacıyla çekiyorum. Rabbim faydalananlardan eylesin inşallah. Sorulan soruda namaz, cemaatle namaz kılmaya çalışan dört arkadaş görüyoruz. Bu arkadaşların durumları ayrı ayrı belirtilmiş zaten. Ben de dilimin döndüğü kadarıyla fıkhen ne anlama geldiklerini ve bu durumlarda neler yapılması gerektiğinden bahsedeceğim inşallah. Aziz kardeşlerim, namazı tek başına kılan kişiye münferit denir. İmama uyarak kılan kişiye ise müktedi denir. İmama uyan kişi yani müktedi için üç ayrı durum söz konusu olur. İmama uyan kişi ya müdrik ya lahik ya da mesbuktur. Bu kavramları açıkladıktan sonra inşallah sorumuza da cevap vermek daha kolay ve daha anlaşılır olacaktır. Bu kavramların açıklamasına geçmeden önce cemaatle namaz kılmaya gecikirsek bilmemiz gereken bir vacip de vardır. O da her iki rekatta bir oturuş yapmaktır. Şimdi müdrik kavramıyla başlayalım. Müdrik, idrak etmiş, yetişmiş, kavuşmuş gibi anlamlara gelmektedir. Namazı tamamen imamla birlikte kılan kimseye müdrik denir. İmama en geç birinci rekatın rüknünde yetişen kimse o rekata yetişmiş sayılır. Lahik ise imamla birlikte namaza başlamasına rağmen namaz esnasında başına gelen bir durum sebebiyle ara vermek zorunda kalan ve bu sebeple namazın bir kısmını imamla birlikte kılmayan kişiye denir. Bu kimse imamla beraber namaza başladığı halde uyku, gaflet, dalgınlık ve abdestin bozulması gibi mazeretler sebebiyle namaza ara vermek durumunda kalır. Namaza ara vermesini gerektiren durum ortadan kalktıktan sonra konuşmadan, dünya işleriyle meşgul olmadan yeniden abdest alıp gelerek Bıraktığı yerden namaza devam eder. Mesbuk ise imama namazı başında değil, birinci rekatın rüknünden sonra ikinci, üçüncü veya dördüncü rekatlarda uyan kimseye denir. Mesbukun hükmü kaçırdığı, yani imamla birlikte kılmadığı rekatları kazaya başladıktan sonra tek başına kılan kimse gibidir. Evet, şimdi kavramlarımızı yeteri kadar açıkladık. Şimdi sorumuza dönelim. Ali kardeşimiz abdestli olduğundan dolayı namaza başlamış, imama birinci rekatın rükününde uymuştur. Bu durumda Ali müdrik olur. Yani namaza kavuşmuş, idrak etmiş sayılır. İmam ile, imam ile birlikte bütün rekatlarını eda eder. İmam selam verir, o da selam verir, namazını eda etmiş olur. Ahmet kardeşimiz ise biraz zaman kaybetmiş ve bu sebepten cemaate secde anında yetişmişti. Bu durumda Ahmet mesbuk olur. Yani imama birinci rekatın rüknünden sonra yetiştiği için imamla birlikte birinci rekatı kılmamış sayılır. Böylece imamla birlikte kılmadığı rekatı imam, imam selam verdikten sonra kaza eder. Şu şekilde kaza yapar. Mesbuk tek başına namazı eda eden kimse gibi sayıldığı için Subhaneke'yi okur, kıraat için Euzu Besmele çeker ve okumaya başlar. Çünkü bu kimse kıraat bakımından namazın baş tarafını kaza etmektedir. Bu durumda eğer kıraati terk ederse namazı fasit, bozuk, yanlış olur. Haydar kardeşimiz ise abdesti olmadığından abdest alıp gelmiş ve namazın ikinci rekatının kame rükûnda yetişmiştir. Bu durumda Haydar da mesbuk olur. Akşam namazının ikinci rekatının rüknünden sonra yetişmiş olduğu için ilk iki rekatı kılmamış sayılır. Bu durumda son oturuşta tahiyyat okur ve imamın selam vermesinin ardından selam vermeden ayağa kalkar ve kaçırdığı ilk iki rekatı kılmaya başlar. Şu şekilde kılar. Subhaneke ve Euzu Besmele'den sonra Fatiha ile birlikte Kur'an'dan bir miktar okur. Rükû ve secdelerden sonra her iki rekatta bir oturuş yapmak vacip olduğu için birinci, birinci rekatı bir rekatı imamla kılmıştı. Bir rekatı da kendisi kılmıştı. İki rekat oldu. Ee, bu durumda e, iki rekata ulaştığı için oturup tahiyyat okur ve sonra tekrar ayağa kalkar. Kaçır, e, kaçırmış olduğu ikinci rekatı kılar. Bu esnada Fatiha ve Zamm-ı Sure okur. Daha sonra rükû ve secdelerini yaparak son oturuş oturuşuna tahiyyat, sali barik, Rabbena atina dualarını okuyarak selam verir, namazını eda eder. Hasan kardeşimiz ise birinci rekatı imam ile kıldıktan sonra burnu kanadığı için ve abdesti bozulduğu için namazdan çıkmış, yeni bir abdest alıp mescide döndüğünde namazın henüz bitmemiş olduğunu görmüş ve üçüncü rekatın rüknünde tekrar cemaate dahil olmuştur. Bu durumda Hasan lahik olur.
Şimdi birinci rekatı kıldı. İkinci rekatı kılamadı mazereti olduğundan. Ama üçüncü rekatın rüknünde yetişti. Bu durumda ikinci rekatı kılması gerekiyor. Önce ikinci rekatı kıraatsiz bir şekilde kılar. Bundan sonra imama uyar, onunla üçüncü rekatı kılar ve selam verir, namazını bitirmiş olur. Ha şayet ikinci rekatı kıraatsiz olarak kılarken üçüncü rekata yetişemeyecek olursa hemen imama tabi olur. İmam selam verince selam vermeden kalkar. Aynı şekilde ikinci rekatı kıraatsiz olarak kılar ve selam verir. Hasan'ın kıraatsiz okumasından maksat kıyamda iken Fatiha ve Zamm-ı Sure okunmamasındandır. Rükû ve secdedeki tesbihatları okuması da gerekir. Dilimin döndüğü kadarıyla siz değerli kardeşlerime anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Allah hatalarıyla, kusurlarıyla kıldığımız bütün namazları kabul eylesin. Biz yeter ki kılalım. Çokça rahmet ve merhamet sahibi olan Allah Azimuşşan dergâh-ı izzetinde kabul edecektir inşallah. Kalın sağlıcakla.